Peygamber Efendimiz, alemlerin rahmeti iki cihan güneşi Muhammed Mustafa'm şöyle buyuruyor. Bilin ki kim Ali'yi severse melekler onunla musafaha eder. Peygamberler onu ziyaret eder. Yüce Allah onun bütün hacetini giderir diyor. Cabir bin Abdullah Ensari de Ebu Zer'den bir hadisi şöyle rivayet ediyor. Ebu Zer Peygamber Efendimizle birlikte mescitte otururken mescidin kapısı açılıyor. Ve içeri İmam Ali Efendimiz kurban olduğum giriyor. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz Ebu Zer'e soruyor. Ey Ebu Zer, içeri giren kimdir? Ali'dir ya Resulallah. Peki ey Ebu Zer, Ali'yi seviyor musun? Çok seviyorum ya Resulallah. Ali'yi sevenleri de çok seviyorum. Ali'nin sevgisi yüreğimde bir soğuk suyun serinliği gibidir. Ali'nin sevgisi arı balının tatlılığı gibidir. Ondan daha tatlıdır, lezzetlidir ya Resulallah diyor. Okuduğum Kur'an ayeti gibidir Ali'nin sevgisi yüreğimde diyor. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz Ebu Zer'e, ey Ebu Zer, Ali'yi sev. Ali'yi sevenleri de sev. Ali'yi ihlas ile sev. Çünkü kul ile Allah arasındaki hicabı Ali bin Ebu Talib'in sevgisidir diyor. Allah'ın kopmayan ipi, kopmayan kulpu biziz diyor. Ali'nin sevenleri ise diyor, o ağacın yapraklarıdır. Her kim ki o ağacın yapraklarına tutunur, Hakk'ın cemal ve didarına ulaşır diyor Peygamber Efendimiz. Hak bizleri İmam Ali Efendimizin sevgisinden mahrum etmesin. Kevser'in sakisi ve Sırat Köprüsü'nde Allah'ın sancağı olan İmam Ali Efendimizin kurban olduğumun elinden Kevser suyunu içmeyi nasip etsin bizlere. Bizler verdiğimiz biatı unutmadık, unutanların da safında olmadık ve asla da olmayacağız. Bizim tek şahımız, tek velimiz, tek vekilimiz vardır. O da Allah'ın aslanı, Haydar'ı, Kerrar'dır. Allah eyvallah canlar. Aşk ile.